Alo.
Heh.
Hani sen alışveriş yapacaktın, dolap bomboş.
Ee, evet ya yapacaktım, yapamadım. Ya şirketten para çekemedim, unuttum. Ondan sonra A T M'den çekeyim dedim. Çekemedim.
Niye?
Şifreyi unuttum çünkü.
Eyvah. E canım kredi kartıyla niye alışveriş yapmadın?
Onun şifresi de aynı. Teknoloji diyorlar, yenilik diyorlar. Ondan sonra bir şifre unutuyorsun, her şey bitiyor.
Ha yani şifreyi unutan sensin ama suçlu olan teknoloji, öyle mi? Sormasınlar mı şifreyi?
Sormasınlar kardeşim. Ben A T M'ye gidince makine beni tanısın. Gözümün içine baksın, ooo desin. Haluk Bey gelmiş, hemen verelim parasını desin. Ben işte ona teknoloji derim. Ona yenilik derim. Yok kartınızın şifresi, yok annenizin kızlık soyadı. Yani bu güvenlik önlemleri beni çıldırtacak.
E, Haluk Bey haklı Meltem Hanım. Yapmışken tam yapsınlar o zaman şu teknolojiyi.
Bir de yanlış şifre girince kartımı yuttu o makine.
Kartını yuttu diye inşallah dövmedin makineyi.
Bir iki yumruk attım. Ama bir işe yaramadı.
O zaman siz de e, tatlı bir dilden rica etseydiniz Haluk Bey. Ya ne demişler? Tatlı değil, yılanı bile deliğinden çıkarırmış. Belki kartınız çıkardı o zaman böyle kendinden. Ha?
Başka kartın yok muydu Haluk?
Yahu kart çok da şifre bir tane. Ezberlemesi kolay olsun diye hepsine aynı şifreyi koymuştum.
Ya nasıl yani? Nasıl bütün kartlara tek bir şifre koyarsın Haluk?
Ya cüzdanda bin tane kart var. Yani her birine ayrı şifre koymaya kalksam nasıl ezberleyeceğim? Hafız mıyım ben?
Ay tek tek ezberlemek istememişsin. Bir tane koymuşsun. Ezberlemesi kolay olmuş da unutması da kolay olmuş. Bak hepsi gitti.
Ben zaten doğru dürüst kart mı kullanıyorum? kırk yılda bir ihtiyacım oldu. Onda da unuttuk şifreyi.
Ee, ne olacak şimdi Meltem Hanım?
Ama ne olacak? Şimdi bankaları teker teker arayacak. Her bir kart için tek tek şifre alacak. Sonra da o şifreleri aklında tutacak. Herkes böyle yapıyor. Bunun kuralı bu.
Tamam, tamam, tamam. Tırıldanma gene.
Çok tehlikeli Haluk. Ya bütün kartlarının farklı şifresi olması lazım. Yoksa şifren bir öğrenilirse bütün kartlarının şifresi öğrenilmiş olur.
Neyse, farklı şifre alırım bu sefer. Şifreleri de bir kağıda yazarım, unutunca bakarım.
O daha tehlikeli Haluk. Ya o yazdığın kağıt kötü niyetli birinin eline geçerse?
Canım kim nereden bilecek hangisi neyin şifresi?
Sen nereden bileceksin Haluk?
Mutlaka yanlarına bir not düşeceksin.
Ben de bilgisayara yazarım o zaman. O dosyaya da bir şifre koyarım diyeceğim ama bu sefer de o dosyanın şifresini unutursam ne olacak onu bilemiyorum.
Haluk'cum ezberleyeceksin. Başka çaren yok. Bundan sonra böyle. Ya şifresiz insan bu dünyada yaşayamıyor.
Senin gibi enteller getirdi dünyayı bu hale. Benim gibileri çıldırtmak için.
Ya şu bizim Hüseyin hakikaten çok şanslı ha. Ezberlemesi gereken tek şifre var. O da üç kelimeden oluşuyor. Yemek hazır mı Emine?
Ne alakası var şimdi?
Ya sen niye herkese şimdi sataşıyorsun? Senin hatan, unutmasaydın şifreyi.
Ya tamam ya, tamam ya. Tamam, kapatalım.
Herkes kullanabiliyor, bir sen misin yani kullanamayan?
Öf. Ezberlenmesi gereken milyon tane şifre var. Maillerine bakmak için şifreni giriyorsun. A D S L için şifreni giriyorsun. Para çekmek için şifreni giriyorsun. Hatta aşağıdaki kapının bile şifresi var. Unutursan yandın, kaldın dışarıda.
Meğersem ezberlenecek ne kadar çok şey varmış ya. Önemli telefonları ezberle, şifreleri ezberle. Oho! İnsanın bunu ezberlemesi için süper zeka olması gerekiyor.
Bankaya gitmeden internetten banka işlerimi halledeyim dersen eğer, bu sefer internet bankacılığı için de şifre gerekiyor.
Bizim Hüseyin bu konuda çok şanslı gene. Çünkü ne banka kartı var ne de kredi kartı var. Hiçbir banka ona kart falan vermiyor.
Haluk, yani internet bankacılığı için şifre alırken de çok dikkat etmek gerekiyor. Asla doğum gününü şifre olarak koymamak gerekiyor.
Seni dinledik, koymadık. Eğer doğum günümü koymuş olsaydık unutmazdım.
Sen unutmazdın ama kötü niyetli kişiler de unutmazdı. Aldığın şifre kolay çözülebilir bir şifre olmamalı.
Tamam, bir dahaki sefere Da Vinci'nin şifresini koyarım. Gayet zor olur.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.